Tabii yine şey yok elimizde. Şu. Burası da binamızın kütlesinin iz düşümü. Şöyle arkadaşlar, bir çatı için sınırları belirleyelim önce. İz düşümleri alalım. Bunun şuradan görünüşü daha zengin. Şuradan. Ama buradan hemen alalım. Bakın, mahyaların iz düşümlerini alıyorum. Burası da önemli. Çatı eğimimiz, burada bir eğim bilgisi yazalım. Yine %33 diyelim. %33'lük bir eğim bakın geliyor. Aslında buradaki görünüş tamamen şu olacak. Bakın yükseldi. Daha sonra düz oldu. Şimdi burada çatı aşağıya iniyor. Yani eğim azalıyor. Bunu da şuradan anlayacağız. Şu mesafelere bakacağız. Bakın çatı yükseliyor. Mesafe artıyor. Mesafe arttıkça çatı yükseliyor. Bakın sabit kaldı mesafe. Şimdi mesafe azalıyor. Sabit kaldı, azaldı ve sıfıra indi. Bakın burada eğim aşağıda, düz aşağıda. Bunun görünüşü bu şekilde olur. Yani aslında kısmen göründükleri yüzeyi yansıtıyorlar. Yani burada yansıtır. Burada biraz farklı aslında. Şurayı çizseydik daha iyiydi de neyse artık onu da siz çizersiniz. Sonra binanın iz düşümü aldık.
Hani istesen vereyim mi?
Şöyle bir görüntü. Evet, tamam.